Doğal olması, mütevazi olması, insanlara hep aynı değeri veriyor olması.
Canan Hoca mevcut endüstriye karşı direnen bir hoca.
Hepimizin doktoru anne şefkatiyle, bir büyük şefkatiyle.
Çok mütevazi birisi bir kere. Çok cana yakın, çok sempatik birisi.
Sanki hep benim yanımda gibi. Onun dedikleri ya da onun söyledikleri hep kulağımda. O yüzden sağlıklı beslenmeme çok dikkat ediyorum.
Köy yumurtası. Dayımın çiftliğindeki tavukların yumurtası geliyor. Onu böyle tavaya kırıyoruz. Fokur fokur yağları sıçrıyor.
Sadece sevgi ve saygı ve minnet duygusu. Benim söyleyeceğim duygular ona yetişmez. Çünkü doğruları söyleyen bir insan. Kimseden de korkmuyor.
Zaten onunla görüşlerimiz aynı. Organikçiyim ben. O ne dese onlara ben de uymaya çalışıyorum. Ama yaşıma göre altmış yedi yaşındayım. Emsallerimin hepsinden iyiyim. Paçadan dolayı, kolajenden dolayı. Başka da diyeceğim bu. Milletin kendi keyfi bilir.
Hocam sizi bekliyoruz.